YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlar. Hayırlı cumalar inşallah. Bugün sizinle başarının sırrıyla alakalı konuşacağım. Bu aralar hep başarıyla alakalı konuşuyoruz. Rabbim inşallah muvaffak eylesin. Başarmanın e, önündeki en büyük engelin aslında sabah rutinleri es geçtiğimiz oluyor. Sabah rutinleriyle alakalı konuşacağım inşallah. Allahü Teala muvaffak eylesin. Hayırlarda yarıştırsın inşallah. Başarının sırrı ne sizce? Yani bu başaran insanların en ortak, en büyük özelliği sabah rutinleridir. Sabahları onlar iş yer, e, işe başlamadan üç saat önce uyanırlar ve bu üç saati sosyal medyada geçirmezler tabii ki. En büyük şeye yatırım yaparlar, o da kendilerine. O yatırım kim? O yatırım benim yani. Ben kendim en büyük yatırım yapılması gereken kimseyim. Yani en değerli, bendeki en değerli şey benim. Bendeki en çok sevdiğim kimse de benim. Bunu sizinle konuşuyoruz her daim. Yani ilk önce ne yapmamız gerekiyor? Sabah uyandığımızda beş on dakikamızı sessizliğe ayırmamız gerekiyor. Sessizlik bu ilk uyandığımız değil de uyanıklıkla uyku arasındaki beş on dakika. Tam uyandık ya, ayağa daha kalkmadan önceki beş on dakikadan bahsediyorum. Burada dua edebilir, zikredebilir veya sadece sessiz oturabilirsiniz. Sessiz otururken yani hiçbir şey düşünmemekten bahsediyorum. Yani çünkü beynimiz sürekli bir bilgi akımında, bilgi bombardımanına uğruyor ve sürekli endişe ve kaygı içinde. Ve beynimiz endişe ve kaygı içindeyken ne oluyor? İşte karar alma mekanizmamız bozuluyor ve sürekli yanlış kararlar alıyoruz. Çünkü kendimizle, özümüzle olan bağımız kopuyor. Yani biz ne kadar endişeli ve ne kadar kaygılıysak özümüzle olan bağımız, Rabbimizle olan bağımız, kendimizle olan bağımız ne yapıyor? Kopuyor ve biz kendimizden, özümüzden, kalbimizden, Rabbimizden uzaklaşıyoruz. O zaman ne oluyor? İşte o e, stres, endişe, kaygı bize yanlış kararlar verdirtiyor. İşte uykudan kalkar kalkmaz ilk sabah e, namazından sonraki diyorlar ya, bu kerahet vakti uyumamak, güneş üzerimize doğurtmamak en önemli bir zaman dilimi. Bu sadece Müslümanlarda değil, öbür kültürlerde de aynı şekil. Sabahleyin güneşi üzerine doğurtmamak çok önemli bir şey. E, tam bu zamanlar biz sakin, sessiz kaldığımız zaman e, kortizol hormonu yani stres hormonu baskılanıyor ve biz rahatlıyoruz. Beynimiz rahatladığında ise sabahleyin beynin en çok karar alma mekanizması çok iyi çalıştığı zaman dilimi aslında. İşte doğru kararlar alabilmenin en büyük e, önemli zaman dilimi tam bu saatlere denk geliyor. O zaman beş on dakikalık sessizlik bizim için çok önemli o saatlerde.
İkinci olarak sonraki beş dakikamızı kendimizle olumlu konuşmakla, konuşmaya e, ayıracağız. Hani anlatmıştım size Louise Hay'in e, aynaya bakarak seni seviyorum, sen değerlisin, sen anlamlısın gibi şeylerle beraber ben kimim sorusuna cevap vereceğiz. Ben kimim sorusuna ben değerliyim, ben yeterliyim, ben güvendeyim, ben sağlıklıyım, ben başarılıyım, ben mutluyum gibi kendimizi olumlu şeyleri sürekli tekrarladığımız zaman beynimizdeki iki nöron arasında bir bağ kurulur ve o bağı ne kadar çok tekrarlarsak o bağ o kadar çok ne yapar? Ee, bir yol haline gelir. Çünkü biz kırk elli yıl boyunca kendimize başarısız, hasta, mutsuz, değersiz, yetersiz gibi şeyleri sürekli beyin altında konuştuğu için bilinçaltında fon olarak, yani bir duvar kağıdı gibi düşünün. Bunun farkında değiliz, bilinçli değil, bilinçaltı bunu yapıyor. O zaman ne yapıyoruz? İşte maalesef hedeflerimize varmakta bayağı bir zorluk çekiyoruz. İşte bu bilinçaltındaki kalıpların değişmesi için yeni nöron bağlantıları kurulması gerekiyor. Bu da yirmi bir günde oluşan bir süreç. İnşallah tekrar ve ısrarla bunlardan kurtulacağız. Yenilerini de inşallah yerine getireceğiz. Sonraki beş dakikamızı hedeflerimizin olmuş gibi hayal etmesine ayıracağız. Yani vizyon deniyor ya, gözümüzü kapatarak hedeflerimiz olmuş gibi hayal etmek, bunları imgelemek, imgelediğimiz zaman ne tür duygular hissedeceğimizi anlamak. Yani hedefimiz oldu, ne hissediyoruz? Bedenimize ne hissediyoruz? Kulağımıza ne duyuyoruz? Ne tür kokular alıyoruz? Gözümüzle ne görüyoruz o hedeflerimiz oluştuğu zaman? Bunu beş duyu organımıza yaşatarak kendi vücudumuza hissettirmek çok önemli. Bu e, hedefin madde alemine düşmesi için. Bu çok önemli. Bildiğiniz gibi tüm kullandığımız eşyalar önce insanın belleğinde, hayalinde oluşan, belleğinde oluşan, sonra bu üç D'ye düşen e, şeylerdir, eşyalardır. O yüzden hayalimizi ne yapacağız? Tam net olarak belleğimizde görmemiz gerekiyor. Sonraki on beş yirmi dakikamızı spora ayıracağız. Bu sporda e, spor niçin önemli? Spor endorfin hormonunu salgılar, yani mutluluk hormonunu salgılar ve sizi daha enerjik, daha motive hale getirir. Yapmak istemediğiniz halde beş dakikalık sporu yaptığınız zaman e, siz iradeniz güçlendiğini fark edecek ve kendinize olan özgüven, özdeğer, öz sevgi, öz şefkatinizin yükseldiğini fark edeceksiniz. Yani daha disiplinli olduğunuzu anladığınızda kendinize olan saygınız ve güveniniz ne yapıyor?
artıyor ve buna göre de hayatınız ona göre şekil almaya başlıyor. Sonraki on beş yirmi dakikamızı okumaya ayıralım. Mutlaka her gün en az on sayfa kitap okuyalım. Bu bizim hedefimizle alakalı kitaplar olabilir. Bu hedefimizi başaran insanların hayatıyla alakalı kitaplar olabilir. Çok önemli bu kitapları okumak. Çünkü beynimiz okuduğu zaman çok güzel çalışıyor. Son olarak da yazacağız. Ne yazacağız? Şükür defterimizi, şükürlerimizi yazacağız o günkü. Sonra ikinci olarak da ne tür iyilik yapacağımızı yazacağız o gün. Hedefimizi hangi adımların götüreceğini yazacağız. Diyeceksiniz ki bilmiyorum hedefime hangi adımlar götürecek. O zaman bunun için bir kafa yoracağız. YouTube'dan videolar izleyeceğiz. Bu hedeflere ulaşan insanları izleyeceğiz. Bu hedefleri elde etmiş olan insanlardan akıl fikir danışacağız ki hedeflerimize doğru bir adım alalım inşallah. Benim buna zamanım yok, ben bir saat ayıramıyorum diyorsanız altı dakikanızı ayırın. İlk bir dakikanızı sessizliğe, ikinci, iki dak-, ikinci dakikanızı olumlu konuşmaya, üçüncü dakikanızı vizyonunuzu hayal etmeye, dördüncü dakikanızı spor yapmaya, beşinci dakikanızı bir sayfa kitap okumaya, altıncı dakikanızı da bir tane hedef yazmaya ayırın. Yani altı dakikalık zamanı herkes ayırabilir bence. Bu altı dakikalık zamanı en azından sabahleyin bir rutin haline bir hafta boyunca her sabah yapın bakalım ne olacak. Bunun için akşamdan hazırlanın. Baş ucunuza eşofmanınızı koyun, bir bardak suyunuzu koyun, kitabınızı, kaleminizi, defterinizi hazır edin. Telefonunuz çalacak ya, telefonunuzu odanın öbür ucuna koyun ki uyanıp uyandığınızda onu kapatıp tekrar yatmamak için odanın öbür ucuna gitmek zorunda kalın. O zaman tekrar e, yatmazsınız, kalkarsınız Allah'ın izniyle. Buna yardımcı olarak bir saat erken yatmayı becerin inşallah. Gece saat on iki bir gibi değil de on on bir gibi yatarsanız çok daha kolay olacaktır sabah erken kalkmak. En önemlisi de esnek olun. Bunları yerine getirirken mesela her bir dakika yapacağım değil de mesela bir gün beş dakika okuyup ama o gün spor yapmayabilirsiniz. Çünkü bu sizin hayatınız. Orada esnek olun. Ee, saniye saniyesine uyuyacağım diye bir şey yok. Hedefe giden yol birden kat edilen bir yol değil. Bu yavaş yavaş, ufak ufak, her gün her gün bir adım bir adım derken hedefe gitmiş olacaksınız. Allah'ın izniyle. Yani sonuca odaklanmak değil, sürece odaklanmak ve süreçten e, lezzet almak gibi bir şey bu. Şimdi ve buradamız çok önemli. Yani e, pasif bir seyirci değil de sabahleyin uyanmak. Sabahın gizemi e, sadece erken uyanmak değil. Sabahın gizemi bizim bizim pasif seyircilikten kalkıp aktif hayatımızın e, nesi olacağız? Hayatımızın başrolü olacağız. Hayatımızın mimarı olacağız. Evet, hayatımızın mimarı olmak için attığımız adımlar adımlardır bunlar. Geleceğimiz sonraları bir zaman başlamıyor. Geleceğimiz şimdi ve burada bugün aldığım kararlardan başlıyor. Aldığımız kararlarla başlıyor. Geleceğimiz bugünden başlıyor ve yedi gün sabahları bunu tekrar edin. Allah'ın izniyle farklılıkları göreceksiniz inşallah. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp yorum yapmayı unutmayın inşallah. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.